Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni bir tanıtıcı videoma hoş geldiniz. Ben Ali Erkul. Bugün sizlerle kargo şey yapacağım, açılışını yapacağım. Yani kim gönderdi bunu? Biricik teyzem gönderdi. Köyde kendisi, Tunceli'de. Bakalım bize, bana nasıl bir hediye şey yaptı. Ana şey yapalım. Bakalım. Kağıdını açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi poşetin içinde. Bu poşeti de açıyoruz arkadaşlar. Açıyoruz. Hemen açacağız. Paket böyle sarılmış. Hediye paketi. Evet. Görmüş olduğunuz gibi Dersim Spor atkısı görüyorsunuz. Telefon çalıyor. Bilmiyorum. Boş ver. Böyle Dersim Spor atkısı. Dersim Spor şapkası görüyorsunuz. Dersim Spor atkısını takıyoruz. Ve Dersim formasını görüyorsunuz. Ve en sonda Dersim Spor'u maskesini iki tane getir göndermiş efendim. Ve buradan teyzeme çok ama çok teşekkür ediyorum. Eline emeğine sağlık. Benim için zahmet edip çarşıya gitmiş, Tunceli çarşısına gidip şimdi birazdan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kapı çaldı ve ardından telefon çalınca durdurmak zorunda kaldım. Dediğim gibi teyzeme, Şengül teyzeme çok çok ama yine tekrar teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz beni. Ben çok teşekkür etmeyi de biliyorum. Bir zamanlarda 9 Kasım'da kanalım açıldı. Ona da çok ama çok teşekkür ettim. Biliyorsunuz ben çok teşekkür etmeyi biliyorum.
Evet arkadaşlar, sizin için şöyle kamerayı düzelteyim, yamuk tutuyor benim kamerama. Para çok olunca kameramanları değiştiriyorum. Görürseniz maske. Evet arkadaşlar, mutlaka ama mutlaka şu kamerada düzgün tutalım. Maskemizi takıyoruz arkadaşlar. Çünkü korona olduğu için çift çift maske takıp ve mesafeleri 1,5 metre arayla sosyal mesafe tutuyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şu alt kısımlarda abone olmayı, bildirim ziline ve like tuşunu da basmayı unutmayınız. Tek tek hepsini yumruk mumruk tekme her türlü basabilirsiniz arkadaşlar. Bu video kısa olacak. Böyle 8 dakika 10 dakika video olmayacak. Özellikle sizlere ricam olacak, reklamlara atla demeden destek yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Şu an kameramın gözü kapının orada, eli yoruldu. Kısa keseceğim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Teyzem için bir like istiyorum sizlerden. Gerçekten bir like istiyorum. Bu hareket niye böyle değişik değişik hareketler yapıyorum bilmiyorum.
Kısa kes.
Evet, kameraman uyarıyor. Kısa kes. Kısa kes. Artist. Şu tipe bak. Hadi lan oradan. Kameraman şu an gülüyor. Gülerken göbeği de sallıyor.
Bırakıyorum.
<laughs> Bırakamazsın. Annemin sesini duydunuz. Annem için de, teyzem için de şu like tuşuna çökertin. En az 100 like, 200 like yapın. Bir daha arkadaş şu kamerayı düzgün tutsana bacım ya.
Bırakacağım.
Bırakmasana bacım. Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Unutmayın like ha. Bildirim zillerine abone olmayı unutmayınız. Şu üstte de etiketler olacak. Etiketleri de videoları da daha önceki videoları da izlemeyi.